Akreditifte demek ki irrevocable, irrevocable confirmed, bir de revocable var dedik. Revocable da olmayan, yani geri dönülemez, geri dönülebilir akreditiften de daha basit akreditifler var. Sadece bankaya der ki, banka kanalıyla karşı bankaya gönder ki söylesin şu ithalatçıya, şu akreditif gelecek, böyle bir sipariş veriyoruz diye. Bunun iki banka için sahip oldukları kredi fonlarından, yani hesaplarında bulunan miktarlardan herhangi bir riski yok. Kullandırmıyorlar. Bak ben sadece aracıyım, haber vermede aracıyım. Yoksa parayı ödemede asla sana garanti vermiyorum der. Ama bazen hiç böyle demediği halde bir ithalatçı bankasına müracaat etti, şubesine. Şubesi yazdı, çok güzel bir rapor yazdı. En iyi müşterim. Buna şuraya kadar kredi limiti verebiliriz şubem olarak. Gitti genel müdürlüğe, genel müdürlükte dedi ki evet, evet biz buna 100 bin dolarlık akreditif açtırabiliriz Citibank'e Amerika'ya. Fakat bir bakıyor 100 milyonu kullanmış, 100 milyon limiti bir sürü şeye kullandırmış ithalatçıya. Kullandırmış tabii, kullanan ithalatçı vadesi gelip ithal bedelini ödeyince buradan tekrar açılıyor o limit. Yani revolving oluyor. 100 milyonun 100 milyon 100 bin dolarlık bir akreditif açmış, vadesi gelmiş, ödenmiş. O limitte İş Bankası'nın Amerika'daki Citibank'te 100 milyon 100 bin dolarlık daha limiti var, açabilir akreditif. Ama yok, o da bitmiş. Sıfır. Ha ne olacak? Bir hafta sonra, bilemedim 5 gün sonra, bilemedin ne kadar zaman sonraysa ithalatçı bedeli ödeyecek. Bedeli ödediği zaman İş Bankası Citibank'in buradaki hesabına para yatıracak. Yatırdığı zaman o para limit açacak Amerika'da. Biliniyor, görülüyor, 5 gün sonra açılacak. Ama bak çok önemli bu konu. Çok önemli, bunu not edin. İthalatçıya ihracatçı demiş ki arkadaş bana diyelim ki 15 Haziran'a kadar akreditifi şu koşullarda akreditifi açarsan ben sana bu malı gönderirim. Önemli bir mal. Mevsimlik bir mal. 15 gün içinde, yani 15 Haziran'a kadar açarsan gönderirim. 16 Haziran'a kalırsa ben sana bu malı gönderemem. Başka müşteriler var, akreditifi hemen açıyor.
İş Bankası'nın müşterisi Citibank'e gidecek. İş Bankası'nın Amerika'daki Citibank'teki hesabında, İş Bankası hesabında limit yok. Kaçırmamak lazım bu müşteriyi. İki bankada, bütün uluslararası bankacılıkta da bu sistem vardır. Bunun üzerine İş Bankası Citibank'e diyor ki, üzerine yazıyor, pre-avi, pre-avi, P-R-E, avi, avinyon yani. Pre ön demek, avinyon bağırmak, avaz avaz bağırmak demek. Önceden haber veriyorum, aman dikkat diyor İş Bankası Citibank'e. Pre-avi yazıyor altına. Buradaki ihracatçı şu, senin oradaki müşterin ithalatçı şuna, şu miktar, şu özellikte irrevocable, confirmed vesaire vesaire akreditif açacak. Haber veriyor. Citibank'te bakıyor, bu ne zaman geldi? Geldi. İlk defa geldi. O gün geldi. Daha önce gelen yok böyle bir preavi Türkiye'den. Preavi gelen yok. Hemen 5 gün sonra, bir hafta sonra açılacak bir 100 bin dolarlık limit vardı ya. O preaviyi o tarihte asıl akreditif metni gelince oraya kapatacak. Bir başkası daha 100 bin dolarlık iste 5 gün sonra açılacak ama onu sattım diyecek. İşte böyle bir akreditif açıldığı zaman ihracatçının bankası ihracatçıya akreditifin geldi diyor sadece. Metni vermiyor ihracatçıya. İhracatçı metni görmek istiyor. Ama ben senin akreditifini kabul ettim diyor. Gelen akreditifi kabul ettim diyor. Çünkü açılacak limite bu akreditifi kullanacak. İşte biz buna preavi diyoruz. Birçok banka şubesi, kambiyo şubesi bunları yapamıyor. Ne demek o diyor. Yeterli bir bilgi sahibi değil. Bu piyasada kullanılan bir akreditif değil de akreditife ön hazırlık preavi. Bunu unutmayın. Mutlaka bir preavi çekilebilir. Limitimiz doldu dese de ne yapacaksın? Benim başımdan geçti İstanbul'dan ilk geldiğimde limitimiz doluymuş diyor şube. İzmir'deki bir büyük bankanın kambiyodan sorumlu müdür muavini, bölge müdür muavini. Limit doluymuş. O zaman çek ve preavi dedim. Ne diyorsunuz hoca dedi. <laughs> Çek bir tane gazoz, aç bir gazoz der gibi. Preavi'yi hemen preavi çektirmeye çalışacaksınız. Bu da var. Şimdi bundan sonra, preaviden sonra akreditiflerde iki tane küçük özelliği olan, küçük değil tabii önemli özellikler bunlar. Akreditif çeşidi. Akreditifte green clause, yeşil koşullu akreditif, buna bir bakıma peşin akreditif de diyebiliriz. Akreditif açıldığında ihracatçıya Citibank, Türkiye'den açıldı ya akreditif.
Hemen parasını ödüyor, mal bedelini ödüyor. Green close. Bazen de mal yüklendiği anda parasını ödüyor, hiç bakmadan. Yeşil close, green close, letter of credit, red close, letter of credit. Green close, ithalatçı açtığı akreditif için %100 bankasına, ithalatçı bankaya parayı ödüyor. Daha akreditif açar açmaz. Para bulur bende diyor karşı tarafa, Citibank'e, İş Bankası. Ve açtığı akreditif green close akreditif. O zaman çok güzel bir akreditif bu. İhracatçı malı yapıp yüklediği andan itibaren akreditif koşulları şu gün yükle dedi. Yüklediği andan itibaren sanki irrevocable confirmed'miş gibi belgelere bakıyor. Belgeler tamamsa, zamanında da teslim edildiyse hemen parayı ihracatçıya daha mal limandayken ödüyor. Hepsini ödüyor. Bir de red close akreditif var. Diyor ki %40'ı red close diyor. Açılan akreditif, Türkiye'den açılan akreditif Citibank'e gittiğinde ihracatçı malı teslim edip fiili ihracatı, yani işlem görmüş belgeleri gümrüğe verip çıktı çıktı aldıysa, işlem görmüş belgeleri bankasına verdiğinde banka hemen bu mal bedelinin %40'ına red close. Geçemezsin var ya, kırmızıda geçemezsin, yeşilde geçersin. Ha, %40'ını orada da paranın tamamı ödeniyor ithalatçı tarafından. %40'ını ödemiyor ithalatçıya, ihracatçıya. %60'ını mal belgeler teslim edilir edilmez ihracatçıya ödüyor. Bu %40 ödememe, red close, genellikle güvenimizi kazanmamış ülkelerin riskli malları için. Mesela Çin'de çok yapıyoruz biz bunu. Birçok ülkede böyle yapıyor Çin'e. Çünkü bozuk mal gönderme ihtimali çok güçlü. Öyle bir şey düşünüyorsan işte yok gümrüğe geldi de aradım da baktım da yok içeride baktım, yok sınır içinde baktım. Buna da gerek kalmadan %40'ını ödememiş oluyor banka. Para orada durduğu halde. Akreditifler bunlar. Uygulamada bunları nasıl işliyor, ne yapıyoruz onları göstereceğiz. Fakat size şimdiden anons edeyim, bildireyim. BPO diye Bank Payment Obligation diye bir ödeme sistemi çıktı. 5-6 senedir, belki 4 senedir yoğunluk. Herkesin kullanmadığı bir sistem. İki banka arasında yine bir özel anlaşma ile banka ihracatçıya obligate veriyor, obligation veriyor, güven veriyor, teminat veriyor. Diyor ki sen malı gönder, ben kefilim. Akreditif yok ama. Ben kefilim. Malı gönder. Gönderdiğin malın bedelini ithalatçıya da söylüyorum. Ben sana ödeyeceğim ama şu kadarını belki ödemeyeceğim.
Anlaşmalarına bağlı olarak şu kadarı ödemeyeceğim, ben sana bu malı bedelini ödeyeceğim, mal karşıdan kabul gördükten sonra gerisini ödeyeceğim. Çok güzel bir sistem. Bankalar arasındaki güvene dayanan, bankaların da müşterilerinin güvenine dayanarak yürüttüğü, akreditif gibi masrafı olmayan, belki çok küçük bir masrafla işleyen uluslararası bankacılık, yani International Banking sistemi içinde en yeni ödeme şekli bu. Bununla da ilgili bir örnek yapacağım. Türkiye'de çok az örneği var ama ben size böyle bir örneği canlı canlı uygulamada vereceğim. Bunu da yaptıktan sonra artık belgelere bir geçelim.